Tabii ki gündem Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin 3-3 yenilmesi. Değil mi Abdülkerim abi? 3-3 yenilmesi ve sezonu kaybetmesi.
3-3 falan yenilmedi. 33-0 mağlup Fenerbahçe bugün ya.
Heh.
Tarihe geçecek bir skordur bu. Maçın sonucundan bağımsız, 3-3'ten bağımsız. 30 20 yıl sonra hatırlanacak bir maçtır bu. Daha doğrusu hatırlanması gerekir. Kayseri rezaleti diye. Tarihe geçer bu maç.
Sinan abicim.
Vallahi Ertemciğim, benim sezon başından beri hep söylüyorum, Mourinho'ya ilgili yani acayip düşüncelerim var, biliyor musun?
Hep söylediniz.
Bu adam bu kariyeri nasıl yapmış?
Hep söylediniz.
Bak bu Mourinho bu kariyeri nasıl yapmış? Geldiğinden beri bir sene içinde teknik direktörlüğüne baktığımız bir adamın ne bir futbolcu psikolojisinden, ne bir futbolcu hazır mıdır? Bir futbolcu 3 aydır oynamayan stoperi alıyorsun, oynatıyorsun. 2 ay 3 ay yüzüne bakmadan adamı şans veriyorsun falan da filan da. Hadi hepsini geçelim. İstersen yani hepsi obez olsun ya, yarısı da diyelim Fenerbahçelilerin. Karşında 5 tanesi küçük çocuk.
Ya.
5 tanesi küçük çocuk. Belki 100 bin euroyu bir arada bile görmemiş. Bakın 100 bin eurosu bile olmamış. Aslan gibi Anadolu evladı yiğit çocuklar <coughs> 5 Kayserispor'u sahaya sürmüş bugün. Oynayan, oyuna giren ve eksikleri ayrı, onlar ayrı.
9 eksik.
Ve bu takım yürekten bir mücadele ediyorlar. En başta başkanı olmak üzere bütün teknik direktör dahil. Hoca da teknik direktörü geçen hafta söyledi. Müthiş bir teknik direktör diye söyledi.
Jakirovic.
Hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok önemli bir puan aldılar. Şimdi bu Mourinho arkadaş, bir teknik direktöre bakıyorsun, bir hataları var ki ya bunu Mourinho diyorsun ya, bu adam işte diyorsun ki Mourinho, konuşursan da der ki ya kardeşim ne anlatıyorsun? Mourinho bir kamyon kupası var. Abi beni hiç ilgilendirmez. Vallahi hoca da eskiden şahane fiziği vardı, pırıl pırıldı. Apo yürüyordu, millet peşinden bakıyordu gençliğinde. Ben de fena bir çocuk değildim. Zayıftım falan filan. Hepimizin bir gençliğinde baktığı zaman hepimizin bir şeyi var. Ama şimdi yok. Şimdi mefta var bizde de. Anladın mı?
Albenisi vardı herkesin.
Şimdi hepsinin vardı. Şimdi yok öyle bir şey. Hani geçmişte şöyleydi, böyleydi. Yok abi. Ben bu sene bakacağım. Ali Koç'a Tamam, Fenerbahçe taraftarı haklıdır. İsyanında haklıdır. Ali Koç'a istifa et diyebilir. Son derece haklıdır. Peki Ali Koç'u yaktın mı Mourinho? Ali Koç'u yaktın ya. Yani hakikaten adam sana güvenmiş. Transferleri sana bırakmış. Ben burada bu El Nesri'yi anlatırken 40 da gol atsa 50 de atsa bu Fenerbahçe'nin santraforu değil dediğim zaman çok da eleştirildim. Yani bir teknik direktör bu oyuncu değişiklikleri nasıl yapabilir? Bu hataları nasıl yapabilir? Bir takım yani sadece hücum nasıl düşünebilir? Kayserispor takımını nasıl bu kadar sen hafif alıyorsun? 8 adam 9 adam hücum yapıyorsun. Adam markajı yapmıyorsun. Kenardan yediğin gollere bakıyorsun. Yani aynı şekilde goller arka arkaya yiyorsun. Ve kenarda bir teknik direktör var. Öyle bir oyuncu değişiklikleri yaptık. Öyle bir saçmalıklar yapıyor ki. Yani bu Mourinho, acaba bu Mourinho bizim bildiğimiz Mourinho mu? Mourinho
Emir.
hemen baktın şampiyonluk umudu net olarak, matematiksel olarak gitti.
Anket.
Gitti zaten.
Senden ricam ya yine iki maç Galatasaray, bu Galatasaray
Yok be abi ya.
Anket yaptım, atayım mı?
takımı iki maç falan kaybetmez. Bu Galatasaray takımı sıra dışı oynuyor. Bodrum maçı 75'e 25 nefes aldırmıyor.
Matematik.
Eziyor, basıyor, boğuyor Galatasaray takımı.
Abi matematik diye.
Samsun maçında aynı söyledim. Galatasaray takımı agresif, sert bir takım. Fenerbahçe takımı yaşlı ve yavaş bir takım. Mourinho, Fenerbahçe yönetiminin elini rahatlat ve de ki şampiyon olamazsak ben yokum de.
Of of.
Ve rahatlat bu kulübü. Yazık. Bakın bu taraftar falan bunu hak etmiyor. Yazık. Fenerbahçe taraftarının yıllardır hayalleriyle oynuyorsunuz. Hep bir yere bir yere getiriyorsunuz. Hep son hafta. Fenerbahçe'nin yaşadığı sendromlara bakın ya. Denizliler, İstanbul'daki Trabzonspor maçı. Bakın bir sürü. Ne sendromlar yaşadı Fenerbahçe taraftarı.
Batu.
Yazık günah değil mi? Onun için sevgili Mourinho olmuyor.
Dikkatli ol ama. Dikkat.
Sevgili Başkan Ali Koç ne yapar?
Anketi getir.
Seçimle gelmiş.
Anketi getir.
Bilmem der ki ben dünyanın en büyük hocasını getirdim. O kendi taraftarlarına, kendi kongre üyelerine hesap verir ama ben bu işin teknik boyutuna bakarım. Mourinho bir an evvel yönetimin önüne aç. Senle olmaz. Hele seneye hiç olmaz bu psikolojinle. Bugün sana spiker soruyor. Soruya cevap bile vermiyorsun. Şampiyonluğu nasıl kaybettiğimizi anlatırsam diyorsun. Şöyle şöyle. Kardeşim şampiyonluğu nasıl kaybettin? Kötü oynuyorsun. İyi oynamıyorsun. Kötü oynuyorsun. Böyle kaybettin. Kesin.
Ertem'cim ben sözlerime başlamadan önce şöyle diyecektim.
Başlamadan önce.
Sinan Engin'in Mourinho eleştirilerinden sonra diyecektim ki Sayın Ahmet Çakar da konuşsun. Sayın Ahmet Çakar da haftalardır Mourinho'yu yerden yere vuran Türkiye'deki bence Birçok yorumcu eleştirdi ama en sert eleştiren yorumcu Ahmet Çakar'dır.
Hı hı.
Haftalardır. Ve ben de Ahmet Çakar'a karşı gelip direnirim. Direnirim bu konuda. Bizim programı izleyenler bilir. Ahmet Çakar'la bu konuda ters düşer fikirlerimiz.
Hı hı.
Bir dinleyeyim Ahmet Çakar'ı diyecektim. Sonra konuşayım ben. O da Mourinho'ya söyleyeceklerini söylesin. Sonra ben konuşayım diyecektim ki
Ki
Sen yürü.
Sinan kardeşim şey yaptı.
Sen yürü.
Sinan dedi ki yönetimin elini bir rahatlat Mourinho dedi.
Devam et.
Yani ya bırak, anladın mı? Yönetimi rahatlat falan filan. Şimdi ben burada biraz o zaman konuşmamı değiştiriyorum. Ben Mourinho'dan daha önce yönetim ve başkana bir şeyler söylemem lazım. Şimdi burada Mourinho'ya yönetimin elini rahat demek, yani yönetimin suçu hiç yok. Sen adamları zor duruma soktun falan. Bunun bir de başka boyutu var. Yönetim boyutu var şimdi. Şimdi Sayın Ali Koç 7. yılı bu değil mi?
evet.
Ve 7 yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe. Niye 7 yıl diyorum? Böyle bizim şansımız falan zayıflamadı bugün. Fenerbahçe'nin, ben matematik falan anlamam. Hiç matematiğe de inanmadım hayatımda. İnanmadığım için de matematiğe hep matematik, cebir, mebir oralardan hep sınıfta kalırdım ben. Ben öyle inanmam. Ben mantığımla hareket ederim. 2 2 daha 4. Orada bile huylanırım ben. Tamam mı? Ben öyle matematiğe falan bakmam. Fenerbahçe bu sene de şampiyon olamamıştır bugünden sonra. 2 tane maç yenildi. 2 maç kaybetti. Sen de hepsini kazandın. Oldun. Ne diyeceksin Apo? Ne mi diyeceğim? Tımarhaneye kilitlerim kendimi eğer öyle bir şey olsun. Mümkün değil. Olmayacağı belli.